Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Octagon uzay kartlarını inceleyeceğiz. Space dört D diye bir uygulaması var. Arkadaşlar bunun özel kartları var. Birazdan göstereceğim. Okey. Arkadaşlar kartlarını alınca bu sizden bir açıklama, açıklama diye bir şey çıkacak kartlardan. Oradan seri numarası izleyecek. Orada bir numara var. Oraya girin. Şimdi şöyle açılıyor. Hepsini göstereyim. Kartlar biraz fazla olduğu için hepsini gösteremeyeceğim. Ama birkaç tane göstereyim.
Kara delik. Kara delik.
Evet, şurada kara deliğimiz. Tabii arkadaşlar araçlardan dil değişti. Size bu şey olarak gelecek. Şu dil olarak gelecek. İngiliz olarak gelecek. Türkiye'yi alın şöyle. Sonra bu tekrar yüklenecek arkadaşlar.
Kara delik. Kara delik.
Özelliklerden farklı şeyler var. Fotoğraf modu mesela. Böyle farklı şeyler seçerek fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Yakala diyorsunuz. Sonra da buradan çekiniyorsunuz. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Döndürebilirsiniz. Şöyle şöyle büyütebilirsiniz. İşte böyle yeniden bir geri gidelim biz. Başka özelliklerine de bakalım. Evet. Dondu. Tamamdır. Şimdi şuradan Black Hole'u yapmıştık. Özelliklerden bir de bunun hologram modu var.
Kara delik.
Boyut karşılaştırmaları var. Hologram modunu bir göstereyim ben. Şöyle dört tane olarak gösteriyor. Yeniden bir geri gidelim şimdi. Farklı yerlerini göstereyim onun. Şimdi comment diye. Evet, yeniden dondu kameramız. Evet, tamamdır, geri geldik.
Kuyruklu yıldız.
Evet, şöyle taşımız var. Büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar. Şimdi izleyin. Şunu alıyorum.
Kuyruklu yıldız.
Şöyle geliyorum. Büyütüyorum. Kocaman bir kuyruklu yıldızım oldu. Ve bunu küçültebilirim.
Şunu alalım. Lunkot diye bir şey var.
Lunokhod bir, bin dokuz yüz yetmiş.
Buradan böyle sürebiliriz bunu. Hatta ayın dışında bile sürebiliriz böyle. Ama ben çıkmanızı tavsiye etmem. Çünkü o zaman kaybediyorsunuz.
Lunokhod bir, bin dokuz yüz yetmiş.
Şöyle ay üzerinde sürebiliyorsunuz. Bunu fotoğraf çekip video çekebiliyorsunuz.
Lunokhod bir, bin dokuz yüz yetmiş.
Böyle özellikleri var.
Lunokhod bir, bin dokuz yüz yetmiş.
Sputnik.
Sputnik, Sputnik.
Evet, şöyle Sputnik'imiz var. Şimdi şuradan Satürn'ümü alacağım. Bakın Satürn.
Satürn,
Ceres, Dynarate. Böyle etrafındaki uyduları da gösteriyor Satürn'ünüz. Pluto.
Plüto.
Evet, etrafında böyle şeylerimiz var. Print Opportunity.
Spirit, Spirit Opportunity, iki bin dört.
Bunu da böyle Mars üzerinde sürebiliyoruz. Şu an asteroid var.
A- Asteroidler.
Şöyle. Apollo var.
Apollo on beş on yedi, bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki.
Çıkıyor. Uzaya gidiyor. Arkadaşlar, uzaya bir tane böyle kocaman bir roket neye dönüştü? Bakın, uzaya şunu göndermek için ne kadar uğraşılıyor. Gördünüz mü? Şu minik şeyi uzaya göndermek için ne kadar uğraşıyorlar. Şu minnacık şey. Şimdi şuradan Mars var. Mars'a bakalım. Şöyle. Arkadaşlar karanlıkta okumuyor.
Mars,
Tamam. Şöyle Mars var. Büyütelim şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın.
Dünya,
Şöyle son dünyamızla da bitirelim videomuzu. Şöyle dünyamız. Bir tane daha göstermek istedim. En son şöyle klasik bir şeyle güneş sistemiyle bitirelim.
Güneş, Güneş, Uzay Mekiği, bin dokuz yüz seksen bir.
Ve uzay gemimiz.
Dünya,
Dünyamız.
Satürn, ondan sonra güneş sistemi ve uzay mekiğimiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.